Aha, ne oldu? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne?
Hayır, artık benim. Şifresini de değiştirdim hesabının.
Allah'ın kıskancı, ver hesabımı.
Hesabını sadece birkaç şartla geri verebilirim.
Neymiş o şartların? Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün havai fişek varken size havai fişek bataryası nasıl alınır bunu göstereceğim. Şimdi hızlı hızlı koşuyoruz. Çünkü havai fişekler biterse bataryayı alamam. Şimdi buraya geliyorsunuz ilk önce. Buradan bu balta mıdır nedir işte her neyse bunu alıyoruz arkadaşlar. Sonra mağaranın içine doğru gidiyoruz ve mağaradaki bu mor taşımsı şeyleri kırıyoruz. Bakın böyle yanına gitmeniz yeterli. Direkt kırılıyor zaten. Bir tuşa basmanıza gerek yok. Bunu kırdık. Sonra karşıya geçiyoruz. Biraz daha kırmaya devam ediyoruz. Pıt kırılıyor. Bakın şu an elimde ateş mi alev mi bir şey var. Bunu hemen koşa koşa. Aha, ne oldu? Bu ne? Oyunun bug'a girdi. Bir daha giriyoruz arkadaşlar. Boşuna gitti yaptığım tüm taşlar. Yani herhalde. Şimdi bir daha giriyoruz. Özel dünyayı kurayım hemen. Evet. Şimdi arkadaşlar bir daha gidiyoruz baltanın buraya. Bu oyundaki bug'lar çok can sıkıcı bu arada arkadaşlar. Daha demin de bunu yaparken oyundan atıldım. Videoyu bir daha çekmek zorunda kaldım. Şimdi buraya geldik yine. Ay dur gelemedim. Heh, baltayı aldım arkadaşlar. Şimdi tekrardan mağaraya gidiyorum. Tekrardan buna kırıyorum ya. Of. Aha. Arkadaşlar ne oluyor? Başka bir cihaz oturum açtığın için diyor. Nasıl olabilir bu? Bir daha giriyorum. Benim şifrem kimsede yok. Bir daha girdim ama. Bir dakika arkadaşlar. Anlamadım ne olduğunu hesabıma. Arkadaşlar bu benim kreatör hesabım. Ne oluyor hesabıma? Şu an endişelenmeye başlıyorum. Bakalım bir dakika. Bir daha bir sunucu kuralım. Acaba sunucuda mı bir sıkıntı var? Ha yo, düzeldi gibi sanki. Durun arkadaşlar bir daha deneyelim bakalım.
Gidelim buraya. Baltayı alalım. Hayır, oyunda bir sıkıntı mı var? Anlayamadım ne olduğunu. Arkadaşlar. Ne oluyor benim hesabıma? Durun ben bir takas hesabıma gireyim. Bir dakika bekle, şimdi takas hesabıma gireceğim. Arkadaşlar şimdi hesabıma girdim. Hemen bir dakika arkadaşlarıma bakacağım. Arkadaşlar bu ne? Oha! Ne olmuş bu hesaba? Kim var? Çevrim içi bir de. Durun. Sen kimsin ya? Sana diyorum, sen kimsin?
Ben bu hesabın sahibiyim.
Hayır, sahibi falan değilsin. Bu hesabın sahibi benim. Çık hesabımdan, sen kimsin?
Hayır, artık benim. Şifresini de değiştirdim hesabının.
Bu nasıl olabilir ya? Ben şifremi kimseyle paylaşmadım.
Evet. Sana çok sinirlendim birkaç gündür. Çok güzel videolar çekiyordun ve hesabını çalmaya karar verdim.
Allah'ın kıskancı, ver hesabımı.
Vermeyeceğim. Artık bu hesap benim hesabım.
Ya lütfen ver. Bu hesaba çok emek verdim.
Ne yapabilirsin? Vermiyorum. Ne yapabilirsin?
Seni şikayet ederim.
Evet. Bir daha çalarım. <laughs>
Lütfen hesabımı geri ver.
Hesabını sadece birkaç şartla geri verebilirim.
Neymiş o şartların?
Saçma sapan bir kıyafet yapacaksın.
Neden?
Çünkü ben öyle istiyorum. Hesabını geri istiyor musun?
Evet istiyorum.
O zaman dediklerimi yerine getirmen gerekli.
Tamam yapacağım.
O zaman şimdi benim bu yaptığım kombine benzer bir kombin yap. Ten rengini benim rengimde yap. Saçlarını böyle bu şekilde yapmaya çalış. Birebir aynısını yapmasan da böyle karışık bir kombin yapmanı istiyorum.
Tamam yapıyorum, bekle. Bu olur mu?
Ten rengini mor yap dedim. Hesabını geri istemiyorsun sanırım.
Allah senin cezanı vermesin. Oldu mu?
Hayır, üstün de mor. Hiç güzel olmadı. Üstünü değiştir.
Oldu mu?
Eh neyse. Şimdi senden birkaç bir şey daha isteyeceğim.
Ya daha ne yapacağım ya?
Ve bunlara emin olmadan hesabını asla geri vermeyeceğim.
Of. Ne istiyorsun?
Hesabını geri istiyor musun?
Evet dedim ya.
Bir daha oflamaya başlarsan hesabını asla geri vermem. Söylediklerimi düzgün bir şekilde yapacaksın.
Ne istiyorsun?
Öncelikle ismini bana Petfer yap.
Uf ya.
Bir şey mi dedin? Anlamadım.
Demedim. Yaptım.
Evet, işte şimdi oldu. Şimdi bu isimle bir gün boyunca video çekiyormuş gibi davranmanı istiyorum. Takipçilerine bu isimle video çekeceksin. Normal bir şekilde video çekeceksin. Her zaman yaptığın şeylerden işte. Mağazaya gidip bir şeyler alıp göstereceksin. Ama hep böyle takılacaksın bir gün boyunca. Ve bu isminle ben seni izliyor olacağım. Sakın izlemediğimi düşünme. Her an arkandayım. Partileri gezeceksin vesaire. Bu videoyu da daha sonra bana atacaksın. Kabul mü?
Hesabımı vereceğime nasıl emin olacağım?
Başka bir şansın var mı?
Yok.
O zaman böyle sorular sormana gerek yok. Evet, hava aydınlandı. Bir günün var. Ve seni bir gün boyunca takip edeceğim. Bu dediklerimi yapmazsan asla hesabını geri vermeyeceğim. Beni şikayet de etsen hesabını geri alırım. <laughs>
Tamam, ne dediysen yapacağım.
Tamam, başlayabilirsin.
Tamam.
Ben gidiyorum, hoşça kal. Seni takip ediyor olacağım.
Hesabıma sakın zarar verme.
Bakarız. Hoşça kal.
Güle güle. Arkadaşlar bir gün bitti. Gördüğünüz gibi hava karardı ve ben çok yoruldum. Tam bir gündür video çekiyorum bu şekilde. Artık hesabımı geri almam gerekiyor. Hemen yanına gidelim arkadaşlar. Umarım hesabımı geri verir ve beni kandırmıyordur. Çünkü ne dediyse yaptım. Hey.
Aa, merhaba Beste, hoş geldin.
Merhaba, artık hesabımı geri ver.
Söylediğim her şeyi yerine getirdiğine emin misin?
Evet, daha ne yapabilirim?
Evet, bu arada gerçekten söylediğim her şeyi eksiksizce yerine getirdin. Fakat ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Efendim?
Ben bu hesapla takılmayı çok sevdim.
Hayır ya, o benim hesabım.
Çok mu istiyorsun gerçekten hesabını?
Evet, ne dediysen yaptım. Daha nasıl inandırabilirim?
Ben sana bir şey itiraf etmek istiyorum.
Et.
Ben de bir YouTuber'ım ve senin videolarını çok seviyorum. Bunu sana neden yaptım biliyor musun?
Neden?
Videolarını çok beğendim ve seni kıskandım.
Zaten sen bana bunu video başında itiraf etmiştin ya. Saftirik.
Her neyse, hesabını geri istiyor musun?
Evet.
Neyse, ben söylediğim her şeyi yerine getirdiğin için aslında seni biraz daha uğraştıracaktım ama her şeyi yerine getirdiğin için hesabını sana geri veriyorum. Peki arkadaş olabilir miyiz?
Yani bir daha bana bu kötülüğü yapmazsan olabiliriz.
O zaman anlaştık. Ben şimdi hesabından çıkıyorum ve bu hesaba girdiğim şifreyi tekrar yapıyorum ve tekrar girmeyeceğime söz veriyorum.
Tamam. Yine de teşekkür ederim hesabımı geri verdiğin için.
Ben teşekkür ederim her şeyi yaptığın için. Hoşça kal.
Hoşça kal.